Ve görmüş olduğunuz üzere Duisburg Calais yoluna yeni gelmiş olan bu yol bakım çalışması gibi olan şeyin içerisinden şu anda geçiyoruz. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda TruckersMP'nin Simülasyon 1 sunucusunda Duisburg Calais yolundayım. Öncelikle geçtiğimiz dakikalara kadar böyle bir videoyu kayıt altına alma planım yoktu. Ta ki beni izleyen kardeşlerimden abi Calais'te bir yenilik var, onun videosunu çekmen gerekiyor uyarısını alana kadar. O yüzden de şu an itibariyle Calais'teyim ve Calais'teki bu ufak değişimi sizlere göstermek istiyorum. Tabi bunun için biraz yola çıkmamız lazım çünkü yenilik Calais şehrinin biraz çıkışında yer alıyor. İsterseniz ufaktan hareket edelim. Ancak tabii ki de yola çıkarken de bugünkü videomda kullanacağım aracı da her zaman olmuş olduğu gibi Berkay İkizoğlu Discord sunucusu üzerinden sizlerle buluşturacağımı söylemek isterim. Discord sunucuma da her zaman olmuş olduğu gibi videonun açıklama kısmından ulaşabileceksiniz. Aracı hazırlayan Asaf'a da buradan ayrıca teşekkür etmiş olayım. Şimdi isterseniz bu yeniliğin gerçekleştiği alana doğru şöyle bir gidelim. Tabii şimdi yenilik diyorum. Belki de beklentileriniz büyüktür ama öyle çok da bir beklentiniz olmasın. Sadece belki de geleceği ilgilendirebilecek bir yenilikle karşılaşacağız birazdan. Ben de tabii ki de oraya gittiğimiz zaman göreceğimiz şeyle alakalı sizlerin de fikrini merak ediyorum. Bu arada videoyu çektiğim gibi hızlı bir şekilde editleyip aynı gün içerisinde YouTube kanalımda paylaşmış olacağım. O yüzden sıcağı sıcağına bu videoyu izliyorsunuz yani. Şu anda sizler de Duisburg Calais'e geldiğiniz zaman bu yeniliği görüyor olacaksınız. Şimdi ben direkt olarak kendimi en sol şeride attım. Önceki videolarımda ve yayınlarımda da defalarca kez söylemiş olduğum gibi Calais şehrinden çıkış yaparken kendinizi direkt olarak bu sol şeride atmanız önemli. Çünkü ilerleyen taraflarda size bu sol şeride geçebilmeniz için yol verebilecek oyuncular bulmanız gerçekten zor oluyor. O yüzden de hızlı bir şekilde kendimizi sola atmak önemli. Bu arada burada ufak da bir trafikle karşılaştık. Biraz ileriyi göstermek istiyorum size. Şu an an itibariyle buradaki bu Calais şehrinin çıkışındaki ışıklarda bekliyoruz abi. Burada ciddi bir trafik var. Umarım en kısa süre içerisinde bu trafik açılır ve biz de yolumuza devam edebiliriz. Önümüzde eğer yanlış görmüyorsam şu anda da kırmızı yanıyor. O kırmızı da geçtikten sonrasında bir dahaki yeşilde inşallah biz de basa basa gitmiş olacağız. Evet, gördüğünüz gibi yolun ilerisindeki yeniliği şimdiden görebilmeye başladık. Calais'in çıkışında bulunan bu yolda şu an itibariyle böyle basit bir yenilik var. Birazdan buraya yakınlaştığımız zaman daha da yakından görebilmiş olacağız. Şu an itibariyle bize de yeşil yandığı için gazlıyoruz abi ve yeniliğin olduğu alana doğru ilerliyoruz. Öncelikle şunu baştan söyleyeyim. Bu yeniliğin öyle kalıcı bir yenilik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü orada şu an itibariyle sanki bir yol çalışması varmış gibi bir görüntü yaratmaya çalışıyorlar. Çok büyük bir ihtimalle bunu ya ilgi çeksin diye öyle yaptılar ya da gelecekte oraya bir şey getirmek istiyorlar ve şimdiden bunun temellerini oraya atmış gibi göstermeye çalışıyorlar diye düşünüyorum. Ama tabii ki de ne gelir veya ne bileyim yol üzerinde ne gibi bir farklılık yaparlar hiçbir fikrim yok. Hazır bize kırmızı yanmışken bir kez daha oraya gidelim istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki tek bir şeridi aslında tamamen kesmişler ve geçişler şu an itibariyle böyle sağlanıyor. Hakikaten şöyle bir baktığımızda farklı duruyor. Burada bir yol bakım çalışması olduğu zaten simüle edilen şeyden de anlaşılıyor ama ne yapacaklar gerçekten merak ediyorum. TruckersMP açısından ve tabii ki de Duisburg Calais açısından bu yolda şu anda da görmüş olduğunuz üzere gerçekten trafik oluşuyor.
Belki bu trafiği önlemek adına bir yenilik getiriyor olabilirler. Ama her ne yapıyorlarsa bununla alakalı koku çok yakın zaman içerisinde çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu arada şu an itibariyle benim gördüğüm tek yenilik burada arkadaşlar. Onun haricinde herhangi bir şey getirmişler midir hiçbir fikrim yok. Zaten beni uyaran arkadaşlar da burayla alakalı uyarıda bulunmuşlardı. O yüzden ben de hızlı bir şekilde buraya geldim ve görmüş olduğunuz üzere Duisburg Calais yoluna yeni gelmiş olan bu yol bakım çalışması gibi olan şeyin içerisinden şu anda geçiyoruz. Gördüğünüz gibi an itibariyle Calais çıkışındaki geçişler bu şekilde sağlanıyor arkadaşlar. Sinyalimi verdim ve karşıya doğru geçiyorum abi ben ve orayla olan bağlantımızı burada kesmiş oluyoruz. Daha öncesinde de söylemiş olduğum gibi tahminimce gelecekte oraya bir şeyler gelecek ve bununla da ilgili şimdiden bir takım hazırlıklar içerisindeler diye düşünüyorum. Gelecekte ne olur hep birlikte göreceğiz. Belki de bu fuzuli bir yenilik de olabilir bu arada. Hani öylesine de bunu getirmiş olabilirler. Çünkü böyle şeyleri yaptıkları zaman gerçekten başarılı oluyorlar. Oyuncular o an itibariyle yola gelip acaba şu an itibariyle hani burada ne oluyor, ne bitiyor diye bakmaya geliyorlar. Bu da gerçekten etkili bir yöntem olabiliyor diyerek ben videomun yavaştan sonuna geliyorum. Videoyu hızlı bir şekilde bu akşam sizlere yetiştirmek istediğim için kısa kesmek zorundayım. Bu sebeple de şimdilik benden bu kadar. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Aynı şekilde YouTube kanalıma abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu vesileyle YouTube katıl üyelerime de tekrardan teşekkür etmek isterim. Bu yenilik ile ilgili yorumlarınızı videonun yorumlar kısmında yapmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.